Bir sistem arkadaşlar. Bir tane hem zamanınızı çok alır. Bir kopya değil, bir, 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 bir gitmeyin. Çeşitli deneme yöntemleri yaptım, araştırdım, nasıl yapayım, ne edeyim. Denedim sizlerin üzerinizde, arkadaşlarınızın üzerinde. İdeal bir yer buldum, model buldum arkadaşlar. Şöyle, bu kitapçığı katladınız diyelim. Burada kaç tane soru var? Altı tane. Altı çözdün, altı kodladın. Altı çözdün, altı katladın. Daha az, kontrolü daha fazla sizde. Kaydırdığınız an hangisini kaçırdığınızı yakalayabilirsiniz. Ve bu altı çözüp altı kodlamada minik minik dinlenmeler sağlayacaksınız. Zihin kendi kendini tekrar çalıştıracak. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. yirmi soruda bir. Kendinizi ayarlayın bugünden itibaren. Denemelerde yapmazsanız bunu gerçek sınavda yapmayın. Şu an denemelerinizde, testlerinizde, evde, dershanede her yirmi soruda bir su için arkadaşlar. Suda ne var? Kimyasal olarak. Suyun içinde neler var? <laughs> Ne var? Bir şey daha var, işimize o yarayacak. Oksijen var. Peki biz kapalı alanda zihni neyle tüketiyoruz? Yakıtı ne? Oksijen. Bunun içerisindeki hidrojenle oksijen tıkanmış olan karbondioksidi yaktığı zaman dinçleşme dediğimiz şey meydana geliyor. Her yirmi soruda bir kendinizce, çok değil, bir yudum alın, çalkalayın ve devam edin. Kendinizi buna alıştırmaya çalışın. Bunları teşekkür ederim. Ve her bölüm bittiğinde, yani fizik, fen bilimleri bitti, matematik, temel matematiğe geçeceksiniz. Türkçe bitti, sosyal bilime geçeceksiniz. Nefes egzersizi yapın. Bunu da insan gibi yapın. Bir öğrenciye önerdim bunu, bütün sınıfı rahatsız ediyor. Öyle değil. Sizle beraber aynı kaygıyı, aynı korkuyu yaşayan arkadaşlarınız var. Ses etmemeye saygı göstererek dikkat edeceğiz. Nasıl yapacağız? Karına, diyaframa elinizi hafif bastırdınız. Burundan nefes aldınız, verdiniz. Aldınız.